Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gizli Yayınları Matematik Soru Bankası birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak evet, denklem çözme ile dersimize başlayalım. Evet, peki nedir gençler? Bu öncelikle denklem çözme ile ilgili bilgi okuduğum zaman içinde bilinmeyen bulunan ve bilinmeyenin özel değeri için doğru olan eşitliklere denklem diyoruz. Gençler burada denklemdeki bilinmeyeni bulmak için yapılan işlemlere de denklem çözme adını veriyoruz. Denklemi çözmek için sevgili gençler e, genellikle bilinmeyen ifade eşitliğin bir tarafında yalnız bırakılmaya çalışılır ve aşağıda gençler örnekleri inceleyebiliriz demiş. <clears throat> Evet gençler, burada örnekleri inceleyebiliriz. Evet, vakit kaybetmeden ne yapalım sevgili gençler? Buradan evet sayfa iki yüz üçe geçiyoruz ve alıştırma elli üç ile dersimize devam ediyoruz. Aşağıda verilen denklemleri çözerek bilinmeyenlerin değerini bulunuz demiş. Şimdi gençler burada amacımız evet bilinmeyenin değerini bulmak. A'da iki x eksi on eşittir altı ise iki x'i yalnız bırakmak için eksi on eşitliğin diğer tarafına artı on olarak göndeririz. Buradan iki x'in değeri on altıya eşittir. bir x'i bulabilmek için her iki tarafı bakın burada iki çarpı x olduğu için ikiye böleriz. Ve gördüğünüz gibi x'in değeri buradan sekize eşittir deriz. Şimdi B'de gençler öncelikle şu beşi içeri dağıtıp çarparsam beş x artı otuz eşittir seksen olsun. beş x'i yalnız bırakmak için otuzu diğer tarafa eksi olarak gönderirsek beş x'in değeri elliye eşit olur. Her iki tarafı beşe bölersek de buradan x'in değerini on olarak bulmuş oluruz. C'ye geldiğim zaman gençler bakın eksi üç x'i diğer tarafa gönderebiliriz. Böylelikle negatifle uğraşmak zorunda kalmayız. O halde on ikinin on iki idi. Eşitliğin yanı, sol tarafına yedinin yanına eksi on iki olarak gönderelim. Buradan üç x olarak geçtim. Gençler yediden on iki çıkarsa eksi beş eşittir üç x olur. Her iki tarafı üçe böldüğümüzü düşünürsek bakın x'in değeri eksi beş bölü üç olur diyelim. <clears throat> Evet, D'ye geldiğim zaman gençler burada küçük olan x'i genellikle büyük olan x'in yanına gönderelim. üç x'in yanına eksi iki x geldi. yedinin yanına gençler bakın yedinin sağ tarafına da artı dokuz geldi. üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. yedi ile dokuzu toplarsak da on altı olur. X'in değeri diyoruz.
Evet. E'ye geldiğim zaman gençler eksi üç x'i sol tarafa, yirmiyi sağ tarafa alırsam iki x'in yanına artı üç x geldi. Bu tarafa da eksi yirmi olarak geçtim. Buradan beş x eşittir eksi yirmi ise her iki tarafı beşe böldüğümüzü düşünürsek x'in değeri buradan eksi dört olur diyoruz. Evet, F'ye geldiğim zaman bakın buradaki küçük olan eksi iki x'i sol tarafa alacağım. Eksi kırkı sağ tarafa alacağım. iki x'in yanına artı iki x geldi. kırkın yanına da artı kırk geldi. iki x iki x daha dört x yapar. Eşittir seksen dersek her iki tarafı dörde bölelim. Buradan da gördüğünüz gibi x'in değeri yirmi olur diyelim. Evet, G'ye geldiğim zaman gençler bakın buradaki eksiyi parantez içine dağıtmamız gerekir. O halde otuz e, x eksi x'e döndü. Artı on da eksi ona döndü. Eşittir altmış dersem. Şimdi sol tarafta otuzdan onu çıkartırsam eksi x artı yirmi oldu. Eşittir altmış diyelim. Buradan eksi x'i sağ tarafa altmışı sol tarafa alırsam yirminin yanına eksi altmış geldi. Eşittir x oldu. Buradan da x'in değeri yirmiden altmışı çıkardığımızı düşünürsek eksi kırk olur diyoruz. <clears throat> Evet, H'ye geldiğim zaman gençler şöyle burada kalemimizi biraz değiştirelim. Bakın yedi ve altıyı gençler parantez içine dağıtıp çarparsak yedi x artı on dört eşittir altı x eksi on sekiz olur. Buradan küçük olan x'i sol tarafa alacağım. altı x'i sol tarafa alalım. yedi x'in yanına eksi altı x geldi. Eksi on sekizin yanına da artı on dört eksi on dört olarak geldi. Buradan x kaldı. Eşittir eksi otuz iki olur diyoruz. Evet, i'ye geldiğim zaman öncelikle şu çarpma işlemlerini yaparsak iki x artı altı eşittir x. Burada da eksi beşi içeri dağıtırsak eksi on x, eksi beş ile eksi üçü çarpıyorum artı on beş oldu. Şimdi düzenlersek gençler bakın sağ tarafta x eksi on x daha gençler eksi dokuz x yapar. Buradan iki x artı altı dersem eksi dokuz x'i sol tarafa altıyı sağ tarafa alacağım. iki x'in yanına dokuz x geldi. on beşin yanına da eksi altı geldi. Evet, iki x ile dokuz x'i toplarsak gençler on bir x şuradan yazalım. Eşittir dokuz olur. Buradan da x'in değeri dokuz bölü on bir olur diyoruz. E şimdi J'ye geldiğimiz zaman gençler burada on ikinin gizli paydası bir var dersek bakın içler dışlar çarpımı yapıyoruz. O halde iki x ile biri çarpıyorum iki x. üç ile on ikiyi çarparsak otuz altı olur. Evet, x'i bulmak istiyorum gençler. O halde eşitliğin sol tarafını ikiye bölüyorum. Demek ki sağda ikiye bölmemiz gerekir. Buradan x'in değeri otuz altıyı ikiye bölersek on sekiz olur diyoruz.
Evet, K'ye geldiğim zaman x'in yine gizli paydası bir var der. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x artı beşi bir ile çarpıyorum. iki x artı beş eşittir. üç ile x'i çarparsak üç x olur. Buradan iki x'i sağ tarafa alırsak gençler beş eşittir. üç x eksi iki x'ten buradan beşin değeri x'e eşit olur diyoruz. Evet, L'de gençler içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bakın iki x'te üçü çarparsam altı x, on beşte onu çarparsak yüz elli olur. Buradan x'i bulmak için her iki tarafı altı ile sadeleştirirsem x'in değeri gördüğünüz gibi yirmi beşe eşit olur diyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Şöyle bir sonraki etkinliği açıyorum. Evet, iki x artı üç eşittir üç x bölü dörtmüş gençler. Burada şöyle gizli paydası bir var der. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Gençler burada şunu da söyleyelim. Ee, arkadaşlar burada tabii biz birden fazla yöntemle yapabiliriz. Yani mesela paydaları hepsini beraber eşitleyebiliriz gençler. Alttaki etkinliklerde genelde bunu yapacağım. Tabii içler dışlar çarpımı da bizim için en çok tercih ettiğimiz yöntemlerden biridir. dört ile iki x artı üçü çarparsam sekiz x artı on iki. Bakın hem iki x hem de üçü çarpıyorum. bir ile de üç x'i çarparız. üç x yapar. Buradan üç x'i sol tarafa, on ikiyi sağ tarafa alırsam sekiz x eksi üç x eşittir eksi on iki. Buradan da beş x eşittir eksi on iki ise her iki tarafı beşe bölersem x'in değeri eksi on iki bölü beş olur diyoruz. Evet, N'de gençler yine içler dışlar çarpımı yaparsam bakın üç ile x'i çarparım üç x, iki ile x artı beşi çarpıyorum iki x artı on oldu. Buradan üç x'i sol tarafa alırsa iki x'i sol tarafa alırsam üç x eksi iki x'ten ona eşittir. Yani x'imiz burada on olur diyelim. Evet, O'ya geldiğim zaman gizli paydası bir var diyorum ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. O halde dört x eksi iki eşittir. üç çarpı on otuz yapar. Eksi iki diğer tarafa artı iki olarak gönderirsek sol tarafta dört x kaldı, eşittir otuz iki olsun. Her iki tarafı dörde bölersek gençler buradan x'in değeri sekiz olur diyoruz. Evet, P'ye geldiğim zaman gençler bakın yine içler dışlar çarpımı yapabilirim. Burada sevgili gençler dört ile iki x artı, evet dördü çarpıyorum. dört ile iki x'i çarptım. sekiz x, dört ile dördü çarptım artı on altı. yediyi dağıtırsak yedi x artı yirmi bir. Buradan yedi x'i sol tarafa, on altıyı sağ tarafa alacağım. sekiz x eksi yedi x yirmi bir eksi on altı oldu. Buradan x eşittir beş olur diyoruz.
Peki şimdi gençler, bakın R'ye geldiğim zaman arkadaşlar burada en pratik yol şu. Bakın paydayı gençler en büyük payda burada on iki olduğu için bütün sayılarımızın paydasını on iki yapmak istiyorum. O halde ilk kesri altı ile, ikinciyi üç ile, evet üçüncü kesri iki ile genişletelim. Evet altı ile genişletirsem altı a bölü on iki artı üç ile üçü çarptım dokuz a bölü on iki. iki ile genişletirsem on a bölü on iki eşittir yirmi beş bölü on iki. Sevgili gençler paydadaki on ikileri gördüğümüz için bakın bunları direkt şöyle atabiliriz. O halde sol tarafta <clears throat> a'ları toplarsam altı, dokuz daha on beş, on daha gençler yirmi beş a yapar. Eşittir yirmi beş ise her iki tarafı yirmi beşe böldüğümü düşünürsem burada yirmi beş çarpı a demektir. Demek ki buradan a'nın değeri bir olur diyoruz. E, S'ye geldiğimiz zaman da gençler yine ortak paydada gençler bakın hepsini altı yapmak istiyorum. Bunun da gizli paydası bir var diyelim. üç ile iki ile ve bunu da altı ile genişletelim. O halde üç ile genişletirsem üç x bölü altı artı iki x bölü altı eşittir diyorum. X bölü altı artı yirmi dört bölü altı olsun. Şimdi ortak paydalar gençler bakın altı olduğu için direkt atıyorum. O halde sol tarafta üç x, iki x daha beş x eşittir x artı yirmi dört olur. X'i sol tarafa alırsam beş x eksi x eşittir yirmi dört olsun. Buradan da dört x eşittir yirmi dört ise her iki tarafı dörde böldüğümüzü düşünürsek x'in değeri altı olur diyoruz. Evet, T'ye geldiğim zaman sevgili gençler, bakın burada üç ile dördü görüyoruz. Şöyle gizli paydası bir var diyeceğim. Hepsini gençler aynı anda evet on ikide eşitleyebiliriz. Veya gençler şöyle yapalım istersek. Önce sol tarafı eşitleyelim ve içler dışlar çarpımı yapalım. Tabi bu tamamen bize kalmış gençler. Ama burada arkadaşlar şu eksiye de lütfen dikkat edelim. Bunu içeri dağıtmamız gerekiyor. Unutmayalım. dört ile genişletirsem dört x bölü on iki eksi üç ile genişletirsem üç x artı on iki bölü on iki evet eşittir altmış diyorum. Gençler sanki parantez varmış gibi düşünürsek bakın ortak paydamız on iki aynen yazdım. Şöyle yazalım gençler, ortak payda üzerinde dört x eksi üç x eksi on iki olur. Eksi içeri dağıttığımı düşüneceğim. Eşittir altmış diyorum. Buradan dört x'ten üç x çıkarsa x eksi on iki bölü on iki eşittir altmış olsun. Şöyle gizli paydası bir var diyelim ve içler dışlar çarpımı yapalım. X eksi on iki eşittir on iki ile altmışı çarparsak yedi yüz yirmi yapar. Buradan da eksi on ikiyi diğer tarafa artı olarak gönderirsem x'in değeri yedi yüz otuz iki olur diyoruz.
Evet. Şöyle gençler, e, U'ya geldiğim zaman şöyle yine kalemimi değiştireyim. Bakın onun gizli paydası bir var diyorum ve paydaları altı yapmak istiyorum. O halde bunu altı ile, bu kesrimizi üç ile, bunu da iki ile genişletelim. üç ile beş x'i çarptım, on beş x bölü altı artı altmış bölü altı eşittir. iki ile genişletirsem dört x artı on iki bölü altı. Şimdi altıları gençler direkt atabiliriz. on beş x artı altmış eşittir dört x artı on iki. Buradan dört x'i sol tarafa, altmışı sağ tarafa alacağım. on beş x'in yanına eksi dört x geldi. on ikinin yanına eksi altmış geldi. Buradan on beşten dördü çıkartırsam on bir x eksi kırk sekiz eşittir. Her iki tarafı on bire böldüğümüzü düşünürsek de x'in değeri eksi kırk sekiz bölü on bir olur diyoruz. Evet sevgili gençler, devam edelim. Evet, rasyonel sayı denklem problemlere bakalım. Evet, probleme uygun denklem oluşturan e, denklemi çözme diye söylemiş gençler. E, bir problemde değeri bilinmeyen ifade yerine genellikle x, a, k gibi gençler değişkenleri yazılarak denklemler oluşturulur. Ardından oluşturan denklem çözülerek bilinmeyen değeri bulunur. Sevgili gençler, bazen pratik olsun diye e, bazı problemlerde bilinmeyen eş parçalara ayrıldığı veya bazı sayılara bölündüğü durumlarda bu bilinmeyenin daha pratik olması için x yerine iki x, iki x gibi, üç x gibi, on x gibi değerler vermek de soruları daha rahat çözmemizi sağlar diyelim. Evet, sayfa iki yüz beşteki evet, şöyle ilk sorumuza bakalım. Aşağıda verilen problemleri denklem kurarak çözünüz demiş. dört katının bir eksi kendisine eşit olan sayı diyor. Yani burada sayıya eğer x dersem dört katının bir eksiği, yani dört x eksi bir, sayımızın kendisi x'ti, x'e eşit olsun diyoruz. Buradan sevgili gençler şöyle yapalım. Eksi biri sağ tarafa, x'i sol tarafa alacağım. dört x eksi x eşittir bir oldum. Buradan üç x eşittir bir ise x'i bulmak için her iki tarafı üçe böldüğümüzü düşünürsek x'in değeri bir bölü üç olur diyoruz. Evet, buradan x'imizi bir bölü üç olarak bulalım. Bir sayının beşte ikisinden altıda biri çıkarılınca evet on dört bulunuyor. Buna göre bu sayı kaçtır diyor. Şimdi gençler biz burada sayımıza x diyebiliriz. Veya sevgili gençler bakın beş ile altıyı gördüğüm için hem beşe hem altıya bölünen sayı aslında beş ile altının ortak katı, sayımıza otuz x diyeceğim.
Bakın bu şekilde yaparsak kesirlere uğraşmak zorunda kalmayız. O halde otuz x'in beşte ikisini bulalım öncelikle. otuz x'in beşte ikisini bulmak için iki bölü beşte çarpıyorum. beşe böldüm bir, beşe böldüm altı. altı çarpı iki on iki, x de var on iki x oldu. Evet, otuz x'in altıda birini bulalım. bir bölü altı ile çarparsak altıya böldüm bir, altıya böldüm beş. Bu da beş x oldu. Yani işte ikisinin arasındaki farkın on dörde eşit olduğunu söylemiş. O halde on iki x'ten beş x çıkarsa yedi x kalır. yedi x on dört ise x'in değeri ikidir. Sayımıza gençler otuz x demiştik. <clears throat> Burada x yerine iki yazarsam otuz çarpı ikiden evet bizim sayımız burada altmışa eşittir deriz. Evet, devam edelim. Bir sonraki probleme geçelim. Bir sayının üçte ikisinin iki eksiği aynı sayının üç fazlasının yarısına eşittir demiş. Burada sevgili gençler sayımıza x de diyebiliriz. Yani illa ben arkadaşlar daha büyük sayı söylemek zorunda değilim. Ama gençler şöyle diyebiliriz, bakın biz burada eğer x'te kesirle uğraşmak istemezsek payda üç olduğu için sayıya üç x de diyebiliriz arkadaşlar. Bu tamamen bize bağlı. O halde üç x'in üçte ikisi, üç x'in üçte ikisi demek. üçe böldük, iki ile çarptık ve iki eksiği aynı sayının üç fazlası gençler. Sayımız üç x'ti. Bunun üç fazlası artı üçün yarısına eşittir demiş. Şimdi şurayı sadeleştirdiğim zaman iki x eksi iki eşittir üç x artı üç bölü iki oldu. Burada e, gizli paydası bir var der. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki ile iki x eksi ikiyi çarpıyorum. dört x eksi dört eşittir üç x artı üçten üç x'i sol tarafa eksi dördü sağ tarafa alacağım. dört x eksi, e, eksi üç x üç artı dörde döndü. Buradan x'in değeri yedidir. Gençler sayımıza üç x demiştik. Şöyle farklı bir kalemle gösterelim. Burada üç çarpı yediden e, sayımızın yirmi bir olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. <clears throat> Bir sayının kendisiyle yarısının toplamı. Gençler bakın yarısı dediği için kendisine ben iki x diyeceğim. Kesirle uğraşmak istemezsek gençler kendisine iki x dersem evet kendisi iki x'ti. Yarısı gençler bunun x yapar ve toplamının iki olduğunu söylüyor. iki x x daha üç x eşittir iki ise x'in değeri her iki tarafı üçe bölersek iki bölü üçtür diyoruz. O halde bu x'i gençler burada yerine koyarsam iki çarpı x yerine iki bölü üç yazıyorum. Buradan da iki, iki ile iki bölü üçü çarparsak dört bölü üç olur sayımızın kendisi diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet gençler, E'ye geldiğim zaman biri diğerinin üç katı olan iki sayıdan demiş. O halde küçük sayıya, şimdi gençler işin içerisine yüzdeler girdiği için bakın yüzde yetmiş beş ve yüzde onu görüyorum. O halde küçük sayıya yüzdesini daha rahat hesap etmek için yüz x diyorum. O halde büyük sayı bunun üç katı üç yüz x olsun diyoruz. Şimdi küçük sayının gençler yüzde yetmiş beşi, yani yüz x'in yüzde yetmiş beşi. Bunu yetmiş beş bölü yüzde çarparsam yüzler sadeleşir, yetmiş beş x olur. Büyük sayının yüzde onundan altı fazladır demiş. Yani işte üç yüz x'in yüzde onu şöyle sıfırları sadeleştirirsem bu da otuz x olur. Ve yetmiş beş x ile otuz x arasındaki farkın altı olduğunu söylemiş. Yani yetmiş beş x'ten otuz x'i çıkarıyorum ve bunun da altıya eşit olduğunu söylüyoruz. Buradan yetmiş beşten otuzu çıkartırsam kırk beş x eşittir altı deriz. Her iki tarafı kırk beşe bölersem x'in değeri gençler altı bölü kırk beş olur. Bakın bunu da istersek şöyle üç ile sadeleştirirsem x'imizin değeri iki bölü on beş olur diyelim. Peki küçük sayıya geldiğim zaman gençler şöyle küçük sayı diyeceğim ve küçük sayıyı öncelikle bulalım. Küçük sayıya yüz x demiştim. Bakın burada x yerine iki bölü on beş yazarsam yüz çarpı iki bölü on beş. Buradan şöyle yapabiliriz gençler. Bakın beş ile sadeleştirirsek beşe böldüm üç, beşe böldüm yirmi, yirmi ile üç, üç, yirmi ile iki çarpıyorum. kırk bölü üç olur. Küçük sayının kendisi. E, büyük sayı gençler bunun üç katıydı. Evet, küçük sayı kırk bölü üçtü. Bunun üç katı büyük sayı verecek. Buradan şöyle gizli paydası bir var deriz. Payları çarparsam yüz yirmi bölü paydaların çarpımı üç olur. Gençler büyük sayımıza yüz yirmi bölü üç olur diyelim. Evet, bu ikisinin toplamını istedim. Bakın kırk bölü üç ile yüz yirmi bölü üçü toplarsak yüz altmış bölü üç olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, devam edelim gençler. Şöyle hemen F'deki sorumuza bakalım. Lale dokuz, annesi kırk yedi yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra Lale'nin yaşı annesinin yaşının, evet Lale'nin annesinin yaşı Lale'nin yaşının üç katı olur diyor. Gençler biz burada x yıl sonra dersek Şimdi annesi sevgili gençler kırk yedi yaşındaydı. X yıl sonra kırk yedi artı x yaşında olur. Lale dokuz yaşındaydı. kırk yıl sonra da dokuz artı x olur. Ve bu durumda ne olmasını istiyoruz gençler? Lale'nin yaşının üç katı. Bakın bu Lale'nin yaşıydı. Bunun üç katı annesinin yaşına eşit olsun diyoruz. Evet, denklemi bu şekilde kurduk. Burada üçü içeri dağıtırsam kırk yedi artı x üç kere dokuz yirmi yedi artı üç kere x üç x yapar. Buradan x'i sol tarafa yirmi yediyi sağ tarafa alıyorum. kırk yedi eksi yirmi yedi üç x eksi x'ten buradan yirmi eşittir iki x olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzü düşünürsek x'in değeri on olur diyoruz. Demek ki gençler burada on yıl sonra Lale'nin yaşı, e, Lale'nin yaşının üç katı annesinin yaşına eşit olur dedik. Evet, devam edelim. Efe aşağıda fiyatları veren kalemlerden toplam altmış tane alır, satın alarak iki yüz yetmiş beş T L ödemiştir. E buna göre Efe siyah kurşun kalemleri için kaç T L ödemiştir? Şimdi gençler bakın burada siyah kurşun kalem sayısına ben x tane dersem toplam altmış kalem olduğu için kırmızı kurşun sayısı toplam sayıdan siyah kurşun kalem sayısını çıkartırım. altmış eksi x tane kırmızı kurşun kalem almış deriz. Şimdi fiyatları bulabilmek için gençler kalem sayısıyla kalemin fiyatını çarpıyorum. dört ile x'i çarparsam dört çarpı x lira siyah kurşun kalemlere para öderiz. beş ile de gençler altmış eksi x'in çarpımı evet, kırmızı kurşun kalemlere verilen toplam paradır. Ve bunun da iki yüz yetmiş beş lira olduğunu söylemiş. Buradan beşi içeri dağıtırsam dört x'i aynen yazdım. beş ile altmışı çarptım artı üç yüz. beş ile eksi x'i çarptık eksi beş x eşittir iki yüz yetmiş beş. Şimdi dört x'ten beş x çıkarsa gençler eksi x kalır. üç yüz eksi x iki yüz yetmiş beş diyorum. Buradan eksi x'i sağ tarafa iki yüz yetmiş beşi sol tarafa alırsam evet sağ tarafa x geçtim. üç yüzden iki yüz yetmiş beşi çıkarıyorum. Buradan x'in değeri yirmi beş olur diyoruz. Yani, yani ne demek bu? yirmi beş tane, evet şöyle yazalım. yirmi beş tane siyah kalem almış. Peki bizden ne istedi gençler? Siyah kalemler için ne kadar para ödedi? Bir tane siyah kalem dört liraydı. O halde yirmi beş ile dördü çarparsam yüz T L, yüz T L ödeme yapar siyah kalemler için diyoruz ve sorumuzun yanıtını yüz olarak veriyoruz. Evet, hemen yandaki sorumuza bakalım. Aşağıda mavi ve turuncu renkte iki çubuk verilmiştir. Turuncu çubuğun uzunluğu mavi çubuğun uzunluğunun yirmi santimetre fazlasının yarısıdır. Gençler mavi çubuğa x dersem bunun yirmi fazlası x artı yirminin yarısı diyor.
Evet, buna göre turuncu çubuğun uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi gençler x artı yirmi bölü iki ile bakın on beşi toplarsam burada x eşit olacak. O halde şöyle yazalım. X artı yirmi bölü iki artı on beş eşittir x diyoruz. Buradan şöyle yapabiliriz gençler. Bakın gizli paydaları bir var der. Ortak payda olanı iki de eşitlersem x artı yirmi bölü iki artı iki ile on beş çarpıyorum otuz bölü iki eşittir iki x bölü iki oldu. Şimdi gençler ortak paydaları direkt atabiliriz. Evet, x artı yirmi artı otuz x artı elli yapar, eşittir iki x diyelim. Buradan x'i sağ tarafa alırsam x'in değeri gördüğünüz gibi elli santimetredir. Yani işte x dediğimiz buradaki mavi çubuğun uzunluğuydu. Bakın aradaki farkın on beş olduğunu görüyorum. O halde sorumuzun yanıtı elliden on beş çıkartırsam otuz beş santimetre olur. Turuncu renkli çubuğun uzunluğu diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.